Evet, hoş geldiniz tekrar. Ee, çok keyifli bir muhabbet oluyor.
Bence de.
İnşallah siz de mutlusunuzdur.
Gerçek mi bu?
Kendine bakmak gerçek.
Gerçek mi bu? Merak. Gerçekten keyif alıyor musunuz?
Evet.
Efendim?
Evet, çok keyif.
Gerçekten keyif aldınız mı merak ettiğim için.
Gayet tabii.
Gerçek, sağ olun.
Yok, ben çok alıyorum keyif gerçekten.
Niye keyifsiz gibi mi duruyorum? Benim suratım öyle.
Ya yok, ben korkuyorum. Mesela keyifli sözcüğünden çok korkuyorum yani.
Öyle mi?
Mesela keyif yani.
Ben de sevmem ama burada ne yapalım işte söyleyeceğiz.
Evet, en başta söylemiştiniz.
Ne bileyim yani, gerçekten keyif alıyor musunuz diye merak ettim.
Ya ben şu an gerçekten keyif alıyorum.
Ay çok sevindim hakikaten. Ya hakikaten iyi bir şeye vesile olalım ya. En kötü ihtimalle iyi bir şey, iyi sohbet olsun.
Şimdi biz biz gece e, yazarı, e, gece eğlence yazarı birkaç arkadaşımızla bir araya geldiğimiz zaman, gece mekanları dolaşıyoruz çünkü. E, son zamanlarda hep şunu fark etmeye başladık. Biz bir araya geldiğimiz zaman dans ediyoruz, kahkaha atıyoruz, eğleniyoruz. Bir anda o oradaki işi unutup eğleniyoruz ve etrafa bakıyoruz. Herkes birbirini kesiyor. Kim hangi ayakkabıyı giymiş, hangi marka çanta var ve kimse eğlenmiyor. Herkes birbirine hava atıyor. Demin siz ondan bahsettiniz. Anı yaşamak ve andan keyif almak. Ee, ben onu kendi adıma çok aldığımı düşünüyorum. Yani yaptığım işten de, yani ben mesela dört saat uyuyorum işim gereği ve çalışmak zorundayım ve çok da keyif alıyorum bundan. Ee, insanlar bana şaşırıyor. Hayır, olamaz. Ama keyif alıyorum. Yani şu an da keyif alıyorum gerçekten. Ee, mesela Mehmet Öz, Doktor Mehmet Öz'le sohbet ettiğimizde bana dedi ki çok az yaşayacaksın, sen öleceksin erken dedi. Çünkü çok az uyuyorsun dedi.
Kesin deseydin, yüzde yüz öleceğim deseydin.
Birkaç ceviz ye, uzar.
<laughs> Evet, kesin.
Yüzde yüz öleceğim yani.
Ki zaten öleceğim dedim ama en azından keyifli öleyim. <laughs> Keyifli yaşaya yaşaya öleyim. Keyif alıyoruz yani. Ben şahsen şu an çok keyif alıyorum.
Sağ ol.
İki önemli insan var yanımda. Tamam. Kendine Bakma kitabı. Ee, çok okuyan var bu kitabı. Kendilerine gerçekten bir şeyler bulmuşlar mı insanlar sizce?
Ay ne bileyim yani, ben onu söylemem çok bir kere edepsizce ve ayıp olur. İnşallah yani. Umarım ki bir şeye vesile olmuştur yani. Bilmiyorum ki.
Bu kitabı elime aldığımda şunu fark ettim ben. Ee, aynaya çok dikkatli bakmadığımı fark ettim. Yani kendime çok dikkatli bakmadığımı fark ettim. Ve e, daha sonra aynanın içine bakıp, gözlerimin içine bakıp kendimi görmeye çalıştım. Mesela e, bu kitabı ilk elime aldığımda bana hissettirdiği şey buydu.
Kitapların zihinsel eğlence olmaktan başka bir amacı olması gerekiyor mu? Yani zihnimizi gıdıklasın, bizi eğlence derken güldürmek değil, zihnimizi Hareketlendirsin.
Kalbimizi hareketlendirsin.
Hı?
Göğsüm, göğsümüzü hareketlendirsin.
Kalbimizi.
Dokunmadığımız yerlere dokunsun. Bazen üstüne çaydanlık koyalım. Yani kitap bir sürü fonksiyonu olan bir şey. Yani ben nesne olarak da çok severim. Ama sadece zihnimize değil, ben e, özellikle e, kurgu olan eserlerde dikkatimi çeken, ben de yazarken ona bakarım. Yani zihnim bulaştığı an yırtıyorum ben onu. Okurum da zihnim bulaşsın istemem.
Hı.
Zihni her yerde görür. Ben zihinden arınmış bir yere dokunmayı, bu öyle bir kitap değil, daha ziyade kurgu olmayan bir kitap çünkü. Mümkünse başka yerlere dokunmayı. Çünkü orada bir mağaza...
Denemeler şeklinde galiba. Şöyle, ben böyle kitapları okur, son zamanlarda okurken ilk cümlesinden itibaren kitabın neye gittiğini anlıyorum artık.
Evet, bu, bu
Çünkü
özellikle Amerika'da çıkanların hepsi öyle.
hı,
Hatta ben okuyorum okuyorum, e diyorum ki bu bir makale. İlk üç sayfada bitmiş bu kitap. Şöyle bir şey okuyorsunuz. Ee, benimki pek öyle değil sanırım. Başka başka konularda.
büyük bir ihtimalle öyle. Çünkü arada baktığım cümleler bana çekici geldi. Yani ilgimi devam ettirebilecek gibi gördüm.
Yani ama şöyle de bir şey var. Bir çekirdek fikir buluyor yazar maalesef. Bu yeni türde bu da var yani. O çekirdek fikrin etrafını etlendirip roman yapıyor ya da kocaman başka bir kitap yapıyor. Zaten de tek cümle, ondan sonra da pazarlama cümlesi de o. Daha çok da satılıyor, daha çok da okunuyor.
Tekrar tekrar tekrar. Hı.
İnsanlar karmaşa içinde, bir de bu karmaşayı da kavrayamıyorlar. O algı bombardımanı içindeki cümleyi arıyorlar. Bu kitap ne anlatıyor? Bana soruyor. Bilmiyorum ki. Çok acayip yani. Ben ne diyeyim sana?
Bir düşünceniz vardır ama yani düşün, düşünmüşsünüzdür.
Klasik yazar cevap.
Vardır ama o cümle bende yok.
Yok peki.
O cümleyi bir başkası ancak söyleyebilir.
Okuduğunuz, sevdiğiniz romancılar var mı şu anda?
Var tabii, olmaz olur mu?
Kim?
Türk mü?
Türk. Yabancı, Türk, neyse.
Türkiye'de Leyla Erbil'i çok çok severim ben.
Romancı. Elif Şafak.
Severim, niye sevmeyeyim?
Yo, sevin tabii. Yo, sevmeyin diye sormadım.
Yani özellikle benim kalemim olan herhalde Marquez'i çok severim. Calvino'yu çok severim. Süskind'i çok severim. Tom Robbins'i çok severim.
Peki Cem?
Çok çok kıvrak bulurum.
Kimi son duyamam.
Sıcak ülkelerden gelen vahşi sakatlar mesela. Çok iyi bir kitap, okusunlar yani insanlar. Çok eğlenceli.
Adı, adı bile muhteşem değil mi?
Oy oy çok
Evet.
<laughs>
güzel, çok. Ayrıntı Yayınları, çok hoş bir kitap.
Kışkırtıcı bir adam. Sizin bir yayın eviniz var.
Evet.
Ee, ve son günlerde ben kimle konuşsam, kimle duysam kitap yazacağım, kitap teklifi var. Herkes kitap yazmalı mı? Yani illa bu işlerin iç, işin içinde olan herkes. Ee, bir de son zamanlarda ünlülerin kendi hayat hikayelerini yazmaları isteniyor.
Yani ben e, herkesin kolunun altında bir kitabı olmasından yana değilim işin açıkçası.
Vallahi işte bir herkes,
Siz herkese teklif götürüyor musunuz bir yayın evi olarak?
herkese mi?
Onu yapmadığı kesin.
İşte ben herkesten.
<laughs>
<laughs> İşte onu yapmadığınız kesin.
Benim yayınlayabileceğim, benim yayınlayabileceğim kitap sayısı çok sınırlı.
<laughs> O yüzden politik yanıt vermeyin. Onu yapmadığınız kesin.
Aşı, aşırı sınırlı yani. Nereye herkese ve niye herkese? Manyak mıyım? Benim bir ölçütüm yok mu? Hani geçtim kaliteyi bilmem neyi, başka ölçütlerim de var. O ölçütler olmadan
Olması da gerekiyor zaten.
çok.
Ünlüler, ünlüler hayatlarını yazsın ama ya. Yani iyi bir iyi bir kitap olması gerekmiyor ki onun.
Vallahi bilmem eğlenceliyse, bir şey bir söylüyorsa çok
Ama hepimiz, hep bütün dünyada herkes ünlü insanların hayatını merak ediyor. Bu siz onu sevmiyorsunuz biliyorum yani.
vallahi işte yazsınlar o. Yok sevmiyorum diye de bir yere koymuyorum. Yani ben de alıp okuyabilirim de. Yani okumam diye de bir şey söyleyemem. Bir şey söyleyeyim mi? Aslında değil ünlü değil ünsüz kimseye, herhangi biri hayatta bütün ömrünü hiçbir sansüre uğratmadan çırılçıplak yazsa
Yazamaz.
O imkansız.
dünyada o dünyada öyle bir eser olmaz.
Yok ki.
Çünkü herkesin hayatı çok derin ve çok özeldir.
Olmadı öyle bir şey.
Yazamaz zaten.
Yani kim olursa olsun çok özel.
Bir tane adam var. Ee, Red e, adını şimdi hatırlayamayacağım. Fakat adam çok önemli bir Amerika'da üniversitede e, profesör. Samuel De Delany mi öyle bir adam. E, adam aynı zamanda eşcinsel ve yetmişli yılların Amerika'sında New York'a gidiyor arada bir. New York'taki eşcinsel sinemalar, hamamlarda spontane seksüel ilişkiler yaşıyor. Onları en açık şekilde yazdı, imzasını attı ve üniversitesinde bastırdı. Bu adam tarihe geçen bir adam olmalı.
Yani gerçekten bütün yaşadıklarımızı, bütün duygularımızı, bütün hallerimizi yazıya dökebilse birisi çok acayip bir eser olur yani.
Çok çok korkusuzdu.
Ama onu yapabilecek hiç kimse yok. Genelde biz magazincilere de çok sorarlar. Hani bildiğiniz, yazamadığınız çok şey var. Bunları bir kitap halinde toplar mısınız diye. Birçok magazinci arkadaşım yazıyor ama onları alenen, açık açık isim vererek
Ben kendi hayatımla ilgili bir şeyler yazmayı ya da bir romanın veya bilmem ne içine sokma son derece sıkıcı bulan bir adamım. Hiç yazamam.
Neyi pardon?
Kendi hayatımla ilgili bir şey yazmak benim için çok sıkıcı.
E tabii <laughs> yani.
Ben onu yaşadım yani. Onu yazmaktan o kadar sıkılıyorum ki, ya da sen bana çok güzel bir hikaye anlattın. O kadar eğlendim ki onu yazmak bana katiplik gibi geliyor. Ben yazarken çünkü çıkarmayı seviyorum yani. Bayağı kazı gibi böyle o çıkarken <gasps> diye karşılaşınca bana bana çok güzel geliyor.
Yazmak hayal kurmaktır.
Ama zaten bildiğim bir hikayeyi yazıya dökmek polisaj gibi geliyor bana. E, bitmiş bir heykeli parlatıyorum.
Hiç, hiç zevk almıyorum ondan.
Otobiyografi o.
Bazı yazarlar e, kitabı yazarken kendilerini kapatırlarmış. Hiç dünya ile bütün bağlantılarını keserlermiş. Sizde de öyle bir durum var mı?
Yok, ben çok sıradan oluyorum. Yani hep kapatabilirim. O gün kapatmışsam yarın başka bir yerdeyimdir. Öyle bir halim yok benim.
Aslında normal e, bir insan gibi yaşıyorsunuz anladığım kadarıyla şu an. Çünkü herkes öyle söylüyor. Cem Bey çok normal.
Niye anormal olması beklentim mi var?
Ama yazarlardan genelde hani uç şeyler beklenir ya. Hani e, agresif olsun, kırsın döksün belki. Belki ya da bize onları mı gösteriyorlar? O yüzden mi şaşırıyoruz sizin bu kadar normal olmanıza?
Bilmiyorum ne kadar normalimdir ama yani anormallik numarası yapacak halim yok.
Normal olmadığınıza eminim.
Normallik, norm, ha?
Sizin çok normal olmanızı beklemiyorum. Yakışmaz size.
Ben de bek, ben de beklemiyorum.
<laughs>
Ama yani normal olacağım veya anormal olacağım gibi bir derdim de yok yani. Öyle işte yaşıyoruz yani.
Anlık.
Sıradan anormalliklere devam.
Düzgün bir, düzgün bir adam olmaya çalışıyorum. Düzgün yaşamaya ve düzgün ölmeye gayret ediyorum. Gönlümü geniş tutmaya çalışıyorum. Aa, güzel aşk yaşamak istiyorum. Öyle şeyler yani.
Düzgün ölmek kavramını biraz konuşabilir miyiz? Yani sizin nasıl yapacağınız değil ama nedir o kavram?
Ya düzgünü, yani düzgünü o zaman, düzgünü tamamen,
Ben de buna düşünüyorum. Yaşlandığım için olabilir. Ee, yaşlan, düzgün yaşlanmak diye de bir kavram var. İnsan kendini rezil etmeden davranmasını bilmeli.
ben çok üzülüyorum mesela öyle yaşlananlara. Yani hem fiziksel olarak hem de ruhsal olarak iyi görünmüyorlar ve çok çok canım yanıyor yani.
Genç kızlarla evlenenlere, genç kızlarla evlenenlere kızıyor musunuz? Üzülüyor musunuz?
Yok. Yani bu,
Yaşlanınca yapıyorlar bunu.
Aşkın yaşı yok diyenlerden misin?
evet. Yani öyle, öyle bir şeye tak, tak, takılmam yani.
Peki.
Öyle bir yerden de birine bir şey söyleyemem.
Bir olta attım canım. Tamam.
Ha.
Yani gelmeyeceksiniz, gelmeyin. Ne yapayım? <laughs>
Ben evlilikler konusunu merak ediyorum. Nasıl görüyorsunuz? Son günlerde bir de e, evli çiftler evlerini...
Şu güzel ölmeyi söyleyecektim.
Ha, evet, oradan evliliğe girdik.
Ya evet, ben merak ediyorum.
Unutmayalım. Yani benim için düzgün demeyeyim çünkü düzgün bundan sonra herkes böyle ölmeli. Düzgün ölmek böyle ölmek gibi bir tarif olur. Benim için güzel ölmek mümkünse e, yani ölüyorum, gözüm kapandı ölüyorum değil de şimdi ölüyorum diye kendim gözümü kapatmayı çok istiyorum.
Tabii. Sizin için tabii.
Şimdi onun zamanı geldi. E bir de bir de se yok hayır.
İntihar mı? İntihar mı?
Ne alakası? Şimdi zamanı geldi, geldi gidiyoruz.
Hı, hı.
İyiydi. Sevdiğim yanımda olsun. Mümkünse onun ellerinde öleyim. Öyle.
Öyle. Tamam.
Acayip güzel bir şey bu. Uyurken ölmek gibi. Ee, peki evliliklere nasıl bakıyorsunuz son günlerde? Sanki boşanma modası var gibi. Bir de e, insanlar evlerini ayırıyorlar. E, evliliklerini öyle yürütmek istiyorlar.
Yani bütün evlilikler böyle değil tabii. Bir sürü insan da çok güzel evlilikler yaşıyor. Yani evleniyorlar ve birbirlerinin gözlerine, dizlerine baka baka aslanlar gibi çok düzgün evlilikler de görüyorum ben. Ama çağın içinde işte bu halin içinde de yürümemesi gereken, aslında birbirini istemeyen insanların başka nedenlerle durmak zorunda kaldığı, ondan buradan çekindiği.
Belki biz olumsuz örneklere mi konsantre oluyoruz, büyütüyoruz, tartışıyoruz da bize daha çok geliyor.
Evet, bir de olumsuz örnekler çok parıltılı bir şekilde anlatılıyor.
Hı hı.
Halbuki olumlu örneklerin parıltısını yazan, anlatan da yok.
Düzgün insan gibi çok çekici değil onlar.
Ya tabii yani git bakalım acaba Urfa'da bir çiftin hayatını biz bir dinlesek hep birlikte burada aşk neymiş diye ağlarız. Kimsenin anlattığı yok. O kadar düzgün yaşayan, o kadar güzel yaşayan. Düzgünü ne olur yanlış anlamayın. Ee, onların hayatları ne kadar eğlencelidir. Kim bilir yatak odaları nasıldır onu bilemem. Belki de sizinkinden bizimkinden iyi olabilir.
Ama kötüyü seviyoruz.
E, ama onlarınkini de bilmiyoruz ki, ben dinleyince çok heyecanlanıyorum. Sıradan insanın gibi görünen insanların hayatları o kadar güzel, renkli, hoş, coşkulu, kıymetli, yaşlanmayı da biliyorlar, orta yaş almayı da biliyorlar, anne olmayı da güzel biliyorlar, torun olmayı da, e, anneanne olmayı da, torun sahibi olmayı da güzel biliyorlar ve hayatın bir sürü alanını aşkla yaşıyorlar, kocaman masalar kuruyorlar, Do- dostları geliyor, hep birlikte yemek yiyorlar.
Biraz bunları anlatmak lazım.
Orada o kadar kıymetli şey varken
Bu güzel kitap fikri olmaz mı? Bunları yazıp anlatmak lazım. Hep olumsuzluklar anlatılıyor çünkü.
Onları istiyoruz. Ben hep yani siz şu an konuşurken etrafımdaki insanlar gözümün önünden geçiyor. Ee, bir Urfa'ya ya da herhangi Türkiye'nin herhangi bir yerine ya da yurt dışına gidip onu, o aşkı, o sade mutluluğu, sade hayatı görünce geliyor harika, çok güzel, ben de onu istiyorum, yapmak istiyorum deyip ama yapamam diyor. Burada, buradaki hayatımı bırakamam diyor.
onun buradaki örneğini sunmadım ben. Yani o İstanbul'un göbeğinde de yaşanır. Onun biçimini tartışmıyoruz. Onun ruhunu ve duygusunu tartışıyoruz. Ee,
Ama insanlar şimdi o kötülüğe, o harekete, o hıza o kadar alışmışlar ki çağımızdaki evliliklerin kopuş noktası da bundan kaynaklanıyor gibi geliyor bana. Çünkü herkeste bir boşanma modası var gerçekten.
abi gözüne bakınca gözün yaşaracak.
Siz başta bir kızı anlattınız. Bir lafı söylemesi için mahalle baskısı.
Evet.
Hı. Aynen bu şekilde de mahalle baskısı var.
Herkes bu. O, o boşandı, ben de boşandım.
Ayrılma, aldatma.